RoTaMıZ uMuT kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü rotamız ve yolculuğumuz an itibariyle kişinin güncelini almak olacak. Bakalım sizinle ilgili duyguları, düşünceleri ve yapmayı düşündüğü eylemi nelermiş? Lütfen odaklanın, niyetlerinizi alın. Ben de kolektif adına zamansız zamana farkındalığı yüksek, şifası bol bir açılım olmasına niyet ediyorum. Ve anda kişinin sizinle ilgili enerjileriyle açılıma başlıyorum. Hadi bakalım. Yalnızlık, korku, üzüntü, vazgeçmek ve suçluluk. Evet, kolektif yine değişmemiş. Eril enerjilerde büyük bir suçluluk, büyük bir e, acı var arkadaşlar. Belki zamanı vaktinde böyle efelikle sizi bırakıp gitmiş, ancak şu anda da çok fazla üzüntü duyuyorlar. Neden? Çünkü yalnızlıktan korkuyor. Bununla ilgili bir üzüntü var. Kendini yalnız hissediyor, korkuyor, korkuları var. Neden? Çünkü öyle bir gittiniz ki koşar adım uzaklaştınız. Sizin gitmenize neden olan bir durum yaratmış ya da kişi sizden gitmiş olabilir. Bununla ilgili de bir suçluluk hissediyor tam da şu anda. Devam edelim bakalım neler oluyor. Aslan, saklı kalp, mühür, beyan ve yılan arkadaşlar. Evet, ilişkide bencil tutumlar e, sergilemiş, sizi uzaklaştırmış olabilir. Şu anda içinden geçenleri size söylemek, yani bunları kolaylıkla dile getirmek istiyor. Bakın, saklı kalp ve beyan. Yani kalbini size kapatmış olabilir bu kişi, duygularını ve düşüncelerini size rahatlıkla söylemeyen biri olabilir. İşte şimdi artık gelip size içinden geçenleri, tabii ki sevgi sözcükleri, tabii ki güzel duyguları size söyleme arzusu içerisinde. Dediğim gibi bu zamana kadar ilişkide olması gereken bir değişim, bir kabuk atma arkadaşlar. Nedir bu? Sevmediğiniz bir huydur. Bencillik, işte sorumsuzluk, ilgisizlik, bu gibi huylarının değişmesini istemişsinizdir.
Ama kişi değişmemekte ısrar etmiş, bencillik yapmış, ilişkiyi kafasına göre yaşamıştır. Bununla ilgili bir suçluluk duyduğunu söylüyor. Yılan bazı durumlarda üçüncü kişi enerjilerini de gösterir. Belki de ilişkinize üçüncü kişi enerjileri dahil oldu ve bundan ötürü de suçlu olduğu enerjileri var. Şu anda kendine güvenmediğini, yani o güçte olmadığını, şu yaşadığınız olayları yönetemediğini düşünüyor. Ve cidden onu gerçek bir sevgiyle sevdiğinizi düşünüyor. Çünkü gerçek sevgide e, yani güçlü yönlere hayranlık kadar kötü, zayıf yönlere de tahammül etmek vardır. Siz kişinin zayıf yönlerine tahammül etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. İşte onun için gerçek sevginin siz olduğunu, bundan kaynaklı üzüntü duyduğunu ve korku çalıştırdığını söyleyebilirim. Bu korku yalnızlıktan kaynaklı bir korku da olabilir ya da koşar adım gittiğiniz bu ilişkiden bir daha yani tamamen vazgeçmiş, dönmeyeceğinizi düşünüyor da olabilir. Devam edelim. Son enerji kartlarımızı da alalım. Hayatında daima kalıcı şeylerin olmasını, hani diyoruz ya, aldım, kabul ettim ve mühürledim. İşte kişi de sizin kalbinize cidden mühürlemek istiyor. Yani hayatının sonuna kadar hayatında daima sizin olmasını istiyor. Bencilliğinden kaynaklı durumlar yüzünden. Güven, mutluluk, uçurum, ulak. Bakın beyan ve ulak alt alta geldi ve kavuşmak. Dediğim gibi yaptığımız son açılımlarda hiç e, kötü bir enerji almıyoruz. Hep böyle e, karşı tarafın korktuğu, üzüldüğü, suçlu hissetti. Kendini uçurumun kenarında hissetti. İşte kavuşmak istedi ama kendinin gelmeye cesareti olmadı. Araya bir ulak, haberci, hatırı sayılır bir arkadaş, bir eş, bir akraba koymayı ve bu şekilde kavuşmayı düşündüğü e, enerjileri var. Evet, ilişkinizde güven sorunu yaşamış olabilirsiniz. Kişi sosyal ağlara olta atan, sizin haricinizde birçok kişiyle konuşan, yani D M'den görüşen birisi olabilir. Sosyal medyayı ölçüsüz kullanıyor olması arka planda çalışan o güven duygusundan kaynaklı kıskançlıklara sebep olmuş olabilir. Dolayısıyla birçok tartışma yaşanmış olabilir. Bu şekilde de ilişkiyi, kişinin bencil yorum şeyleri vardı değil mi? Davranışları vardı. Bu şekilde işte karşılıklı ilişkiyi yoluna koyma isteği tükenmiş, ilişkide taktikler ve inatlaşmalar başlamış olabilir. Ve böylece de ömrü e, bitmiş olabilir arkadaşlar. Vazgeçtiğiniz nokta budur. Yani kişiye devamlı değişmesini, dönüşmesini, bu şekilde ilerlemek istemediğinizi söylemişsinizdir. Ama kişi hayır, inatla aynı yolda devam etmiştir. E sizin de bir tahammül seviyeniz var. O seviye dolmuş ve arkanızı dönmüş gitmişsinizdir. E şimdi kişi üzüntü ve korku içerisinde sizin varlığınızı yokluğunuzda fark etmiş. Yani kıymetinizi geç de olsa kavramış, yanınızdayken kıymet bilmediği, değer görmediği sizi yokluğunuzda yani e, anlamış her şeyi ve acı ve suçluluk, pişmanlık çekiyor arkadaşlar. Kolektif eril enerjiler. Evet, devam edelim bakalım. Enerjileri gayet güzel. Düşüncelerinde ne var? Neymiş bu bencilce tutumlar? Büyücü, asılan adam, kılıç altılısı, kupa beşli ve kupa dörtlüsü perişan bir halde. Benimle uyumlanan arkadaşlar, aklınızdaki kişi perişan bir halde, pişmanlık çalıştırıyor. Evet, zamanı vaktinde sizin verdiklerinizde yetinmemiş birisi var. Gözü hep farklı durumlarda olan birisi var. Ama işte şu anda onun pişmanlığını çok fazla yaşıyor. Sizin gitmenize neden olan durum. Bakın, bu ilişki size yük olmuş. Yani cidden huzur, güven, her şekilde sırtınıza yük olmuş. Artık o yükü bırakıp gitmişsiniz. Yani ilişkinin size getirisi yok. Sizden götürdüğü çok şey var. Kendi değeriniz, işte kaygılarınız, korkularınız, ruh sağlığınız bile etkilenmiş olabilir. Bununla ilgili bakın burada da bir vazgeçme, bir bitiş, bir gidiş var. Çünkü ilişki sizi mutlu etmiyor.
Daha huzurlu olabileceğiniz bir tarafa geçiyorsunuz. Kişi bakış açısı değişmeyen, ayakları yere basmayan birisi olabilir arkadaşlar. Yani şu anda gönüllü bir esaret içerisinde. Evet korkuyor, evet yalnız, evet üzülüyor. Ama dediğim gibi o güç ve cesaret de olmadığı için hiçbir şey yapmıyor. Yapabilir mi? Kesinlikle yapabilir. O donanım kişide var, o güç kişide var. Gelip sizinle konuşabilir mi? Kesinlikle konuşabilir. Ancak dediğim gibi e, o cesaret ve güç olmadığı için sadece size aracı eşliğiyle ulaşabilir arkadaşlar. Belki kişiyi engellediniz, belki işte onun size ulaşmasını engellediniz. Bu açıdan da e, araya haberci koyabilir. Ancak e, kendinin de şu anda aslında var olan ama gönüllü bir esaret içerisinde bardağı boş taraftan bakan birisi var. Yani şu anda yaşadığınız durumu hep olumsuz yönüyle görüyor. Ben bunu yaparım, işte e, tekrar biz ayağa kalkarız, değişebilirim, dönüşebilirim, karşılıklı orta yolu bulup devam edebiliriz diye düşüneceği yerde hep işte mutsuz, huzursuz, melankolik, işte geçmişte takılı kalan, bununla ilgili geleceğe adım atamayan, bakış açısı sabit olan ve sizin de işte bu yüzden gittiğinizi düşünen birisi var. Evet, yani şu anda mutsuz, huzursuz olduğunu söylüyor bize. Ben sebep oldum. Bakış açımı değiştirmediğim için. Yani ayakları dediğim gibi yere sağlam basmayan birisi olabilir. Ayrıca aranızdaki iletişim hataları da büyük anlaşmazlıklara sebep olmuş olabilir. Yani ilişkinin ömrünü tüketen problemlerin temelini bu iletişim hataları da oluşturmuş olabilir. Anlık öfkelere yenik düşüp karşılıklı birbirinizi hiçe sayan yıpratıcı ve yıkıcı cümleler kullanmış olabilirsiniz. Kişi yalan söyleyen, işte sebepsiz öfkelenen, hakaret eden, saygısız olan biri olabilir. Yani o kısa süreli ayrılığınız varsa bile benimle uyumlanan alsın lütfen. Hani böyle ayrıl barış bir ilişkiniz varsa bile bu zaman zarfında başkalarıyla da görüşen birisi olabilir arkadaşlar.
Yani kendi değişim sorumluluğunu almamış kişi. Siz de değişmesi için zorlamış olabilirsiniz. Yani benzini olmayan bir arabayı itmek gibi bir şey değil mi? İlerlemeye çalışmışsınız. Ama alınan mesafe taşınan yüke değmemiş ve ne yapmışsınız? Vazgeçmişsiniz. Yani bir adım atılmayan, kendinden taviz vermeyen, işte her şekilde sizin aleyhinize işleyen bir durumdan kurtulmak istemişsiniz. Çünkü bu ilişki size iyi gelmiyor. Kişi şu anda düşüncelerinde biraz zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor. Size gelirse feda edebileceği bir durum olduğunu söylüyor. Kimine egodur, kimine ailesidir, kimine bir başka kişidir. Lütfen hikayenize göre alın. Kişi size gelirse feda edeceği bir durum, yani bir daha hayatında olmaması gereken bir durumdan bahsediyor bize. Zaten gidişinizin sebebi de bu durumda olabilir. Dediğim gibi üçüncü kişiler de e, bu ilişkiye dahil olmuş olabilir. Evet, sizinle mutlu olmayı, sizinle kavuşmayı, şu anda uçurumun kenarında olmayı, size gelmeyi. Çünkü sizsiz mutsuz olduğunu ama o cesareti ve gücü şu anda bulamadığı için zamanı akışa bıraktığını, gönüllü olarak o esareti yaşadığını söylüyor. İstese yapabilir mi? Evet, o donanım mevcut mu? Hem de çok. Ama dediğim gibi bardağı boş taraftan bakıyor. Çünkü bu kişi devamlı alışmış melankolik yaşamaya, devamlı şikayet eden, yetinmeyen, hep fazlasını dahasını isteyen biri. Onun için de şu anda işte siz gitseniz e, yani daha iyi olacak. Kendisi bu şekilde zamanı askıya almış. İşte yok yok beni kabul etmez. Bir aracı, işte bir hatırı kırılmayacak birini devreye sokmalıyım diye düşündüğü enerjileri var. Şuradan da alalım bir iki kart. Anlık düşüncelerine. Hiçlik, belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe. Ne dedik? Zamanı askıya almış. O donanım var ama gücü yok dedik değil mi? Bakın şu anda boş ve anlamsız kaldım diyor. Yani olaylara tepki veremiyor. Yapabilecek durumdayken bile o gönüllü esaretliği kabul ediyor arkadaşlar. Ve hayal kırıklığı. Beklentilerinin boşa çıkmasından korkuyor olabilir.
Kendi kontrolü dışında bir olay gelişmiş olabilir. Yani bu işte iradesizliğine, öfkesine kapılıp yani bu ayrılığa sebep olmuş olabilir. Size geldiği zaman ona o ilgiyi göstermeyeceğinizden e, korktuğu endişeleri var. Korkusu buymuş. Bakın, hayal kırıklığına uğramak. E, kişinin egosu var. O kadar şey yaptı, size gelecek. Siz onu reddedeceksiniz. Bile bile lades demiş gibi olacak ve bunun için işte akışa bırakmış zamanı arkadaşlar. Şu anda oturuyor, dertleniyor, ağlıyor, sızlıyor, ahlanıyor, vahlanıyor. Yanınızdayken bilmediği kıymetin, işte değerin farkına şu anda varıyor. Yetinmeyi bilmedim. O bana Allah'ın bir lütfuydu. Ben onun değerini bilmedim. Şu anda hiçim diyor ya, hiçim. Boş ve anlamsızım. Ya gidersem beni kabul etmezse, işte o hayal kırıklığı yüzünden zamanı askıya aldığını söylüyor arkadaşlar. Duygularında ne var? Şeytan, değnek sekizlisi, kupa ikilisi, para onlusu ve değnek prensi. Kesinlikle size karşı kupa ikilisi görüyorsunuz değil mi? Bağımlı arkadaşlar. Bugün gelmezse, eğer benimle uyumlandıysanız bu kısma kadar, yani cidden uyumlandıysanız gelmeme gibi hiçbir lüksü yok bu kişinin, çünkü size bağımlı. Çünkü sizi istiyor. Bu kadar güzel enerjiler verilir. Evet, bir yasak aşk olabilirsiniz arkadaşlar. Aranızda büyük bir çekim yaşıyor olabilirsiniz. Kişinin çok fazla bağımlılığı olabilir. Anne, baba, kardeş, abla, işte arkadaş, özgürlük gibi bağımlılığı olduğu gibi kesinlikle bize egodan da bahseder. Yani ego, nerede karanlık e, duygular varsa kişi bunları taşıyor olabilir. Size de bağımlı olduğunu gösterdiği enerjileri var. Ne demiştik? Feda etmesi gereken bir şey var demiştik değil mi? İşte belki de feda etmesi gereken şey bu bağımlılıklarından kaynaklı bir durum olabilir.
Çok yakın zamanda size bir iletişim isteğinde ortak kararlar alarak ilişkinizin devam etmesi, o yuvayı tekrar koruyabilmek adına bir hamle yapacağını söylüyor arkadaşlar. Ne zaman? İşte o bakış açısını değiştirdiği zaman, bardağı boş taraftan görmediği zaman, hayal kırıklığına da uğrasa, savaşıp mücadele edip gelmeye ikna olana kadar. Aslan metaforu neydi? Güç ve cesaret, korkuyor olmasına rağmen harekete geçme eylemiydi değil mi? İşte bu metafora gelince size kesinlikle bir eylemi olacak. Ortak kararlar alarak ilişkinizi ilerletme adına, barışma, uzlaşma, bir arada olma adına her şekilde bir eylemi olacak arkadaşlar duygularında. Çünkü bu kişi size takıntılı. Çünkü aranızda inanılmaz bir çekim var. Çok güzel bir açılım oldu. İki kartta duygularını alalım bakalım. Kontrol. Düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi. Sizi takip ediyor olabilir, soruşturuyor olabilir. Yani sizinle ilgili haberleri farklı şekilde alıyor olabilir. Beklemek ne dedik? Beklemeye aldığı gücü ve cesareti yok. Onun için bir süre tanımış kendine. Olayları akışa bırakarak acele etmediği şu anda gönüllü bir esaretin içinde arkadaşlar. Evet, bakalım olası eylemi ne olabilir? Gördüğünüz gibi kılıç ikilisi kesinlikle bu kişinin hayatında eğer size gelirse feda etmesi gereken bir durum var arkadaşlar. Bakın ikilem arasında kaldığını söylüyor. Ve bu kişi de ego pik yapmış halde, yani en üst seviyede. Evet, bir eylemi olacak arkadaşlar ve sizin istediğiniz şekilde bir eylem olacak. Çünkü büyük bir dönüşüm, büyük bir değişim yaşayarak bir eylem hareketi var kişinin size. Dediğim gibi ortak karar e, aldığınız bir uzlaşma ve barışma istiyordu değil mi? Burada da ikilem içerisinde işte nasıl e, Bağımlılığı olabilir, dediğim gibi ailesi olabilir. Lütfen hikayenize göre alın. Kişi şu anda o durum içerisinde zihnin cehennemini yaşıyor. Ama kendi başına ne çevreden akıl alıyor ne işte başkalarının fikirlerine göre hareket ediyor. Kendi mantığı ve duygularıyla hareket edeceğini, bu ikileme son vereceğini söylüyor. Çünkü size karşı inanılmaz bir çekimi var. Bir kere ona göre siz çok donanımlı birisiniz, bilge birisiniz arkadaşlar. Yani kültürünüz olsun, olgunluğunuz olsun, güzelliğiniz olsun, çevre tarafından beğenilen birisiniz ve takdir edilen birisiniz. Evet, beklentilerinizi size verememiş, sizi çok fazla hayal kırıklığına uğratmış. Bu ilişkiye çok fazla çaba harcamış olabilirsiniz. Ama kişi maalesef söylediği sözle yaptığı hareketler uyuşmayan, hani e, filmler vardır ya, dublajı önde gider, e, filmden keyif almayız. Size onu yaşatmış olabilir. Çünkü hiçbir benzerlik yok. Konuşmaya gelince ahkam kesen, işte mangalda köz bırakmayan ama icraata gelince hiç oralı olmayan birisi olabilir. Ve siz bu kişi için birçok şeyden vazgeçmiş olabilirsiniz. Ailenizden, arkadaşlarınızdan, okulunuzdan, geleceğiniz ile ilgili büyük fırsatlardan. Ya da işte bu kişi için tüm çevrenizi ihmal etmiş, maddi yardımda bulunmuş, tümüyle kendinizi değiştirmiş olabilirsiniz. Aman gitmesin niyetiyle yaptığınız her şey onun gitmesine sebep olmuş. Daha da kaldırmışsınız egosunu. Bencildir, egodur bu imparator, hiç bizden eksik olmuyor son zamanlarda. Yani fena halde adamın sabrını sınar arkadaşlar. İşte böyle bir ilişkide kalmış olabilirsiniz. Duruşunuz, değer yargılarınızı, zevklerinizi, ne bileyim hayat tarzınızı, yapmam dediklerinizi sırf o mutlu olsun aman gitmesin diye çiğnemiş, günün sonunda da mutsuz olmuş olabilirsiniz. Onu merkezinize almanız, yani kendinizi ondan arkaya tutmanız hem sınavınız haline gelmiş hem de sizi değersizleştirmiş. Peki o ondan istediğiniz değişimleri yapmış mı? Hayır. Siz nasıl olsa her kalıba giriyorsunuz. İstediği her şekilde her şeyini ona veriyorsunuz. Neden? Aman gitmesin diye.
E, o gitmedi, sizin gitmenize sebep oldu işte. Devamlı onun arkasında kalarak kişiye işte kendinizi bu kadar fedakarlık e, içinde bırakarak e, nasıl olsa gitmez, nasıl olsa vazgeçmez e, dedirtmiş olabilirsiniz. Ve çok rahat ilişkide hareket etmiş olabilir. Bakın denge gördünüz mü? İlişkide alma verme dengeniz kalmamış olabilir. Ve bu da ilişkinin bitmesine, ayrılıkla sonuçlanmasına neden olmuş olabilir. Evet, bir eylemi olacak mı arkadaşlar? Bir eylemi olacak kesinlikle. Dediğim gibi bana uyumlanan arkadaşlar. Eğer bahsettiğim kişi bu şekilde bir kişi ise bugün olmazsa yarın eylem mutlaka geçecektir. Çünkü aranızda inanılmaz bir çekim var. Aynı şeyi siz de hissediyorsunuz. İşte bu ilişkinin bitmesi aradaki dengeden kaynaklı ve kişiye verdiğiniz çok fazla işte toleranstan kaynaklı bir bitiş yaşanmış. Bu üçüncü kişiler, işte kişinin bencilliği, narsistliği, narsist biri. Yani cidden tahammül seviyenizi ve sınırınızı zorlayan birisi. İşte bu şekilde kişiden beklentilerinizi görememiş. Siz kişiye on vermişsiniz, kişi size bir vermiş. Yani kişinin verdiği bir gülümsemeyi bile onlu yirmi ile çarpıp ona geri vermişsiniz. E bu şekilde de beklentileriniz karşılanmamış, hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim hissettiğim bu açılımda kişinin çok fazla ego sahibi olması. İşte bu egodan kaynaklı da gelmeye gücünün olmaması. Feda etmesi gereken durum bu olsa gerek diye düşünüyorum. Ama en sonunda kendisinde bazı şeylerin değişip dönüşmesi gerektiğini anlayarak size adım atacağını, eyleme geçeceğini söyleyebilirim bu enerjilerle. Evet, şu anda fena halde bütün sıkışmış enerjiler üzerinde korkak, cesaretsiz, güçsüz ama kavuşmak, mutlu olmak ve bu uçurumun kenarından kurtulmak istiyor. Aynı zamanda da suçluluk duygusu var. İşte o vicdan çok ağır bir yüktür arkadaşlar. Şu anda onu kaldıramıyor. Size bu bencillikle beraber Nasıl, neler yaptı bilemem. Belki sözel, belki fiziksel, belki araya işte giren üçüncü kişiler yüzünden çok fazla e, sınanmış olabilirsiniz bu ilişkide. Ama dediğim gibi kişi kıymetinizi ve yokluğunuz, değerinizi yokluğunuzda anlamış arkadaşlar. Çok sürmez. Bu şek kartlarla e, tahmin ettiğim gibi, yani bugün olmazsa yarın bu kişi en kısa zamanda sizinle ilgili bir eylem hareketine geçer arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız böyleydi. Benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.